Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün Şubat alışverişimi sizinle paylaşacağım. Ojelerimin kusuruna bakmayın, banyodan sonra böyle oldular. Enerjimi kaybetmemek için hemen videoya oturdum. Hiç uğraşmadım onunla. Şimdiden söyleyeyim. Çoğu ayda olduğu gibi bu ayda çocuk menüsü yedim. Onun oyuncağını göstermekle başlayayım. Şununla şunun arasında kalmıştım. Sonra bunu seçtim. Tasarım olarak güzeller ama böyle oyunlu şeyler pek işe yaramıyor. Şu bir kere de çantama takmışlığım var bunu. Mac'ten çıkarken hatta direkt çantama takıp çıkmıştım. Şu şekilde bir oyun. Şurada da arka plan şöyle değişebiliyor. Ben bu tür oyuncakları pek sevmiyorum. Daha çok böyle biblo gibi şeyleri seviyorum. Kitaplığa koymak için. Geçen videoda söylediğim kremden cilt bakımı kazanmıştık annemle beraber. Bir saate yakın bir cilt bakımından çıktıktan sonra cilt bakımımızı yapan insan bu yüz ve vücut scrub'ını önerdi. Çünkü benim burnumda siyah noktalarım vardı, annemin de vardı. Bunu geçireceğini söylediler düzenli kullanımda. İlk haftalarda ikimiz de böyle <laughs> sırayla banyoya gidip yapıyorduk bunu ama son haftalara doğru bunu da saldık. Haftada 2 kere ıslak cilde uyguluyoruz. Şurayı da göstereyim. Okumak isteyenler ekranı durdurup okusun diye. Özellikle şuraya ne işe yaradığını. İçine de açalım. Kayısı kokulu. Gördüğünüz gibi. <laughs> Bu şekilde. Bunu boşa götürmeyeyim bari yapayım. Kaç haftadır yapmıyorum. Yaptım geldim cidden. 180 TL verince ben gibi oldu biraz ama. Defacto'dan 3 parça bir şey aldım. Hepsi indirimdeydi aldıklarımın. Onları göstereceğim. Geçen videoda bereyi kendime hiç yakıştırmadığımı söylememe rağmen şu 6 liraya inmiş diye gidip bunu aldım. Çünkü pahalı oluyor genelde böyle parıl parıl güzel olan şeyler. 6 TL diye gittim bunu aldım. Hala kendime yakıştırmıyorum ama zorluyorum hani yakış artık falan diye bildiğin durmadan takıp takıp kendime bakıyorum. Çünkü sevdim bu parlaklığını.
10 TL indiğini görünce kadife bir tane atlet aldım. Rengine aşık olarak aldım tabii ki. Dolabımda böyle bir şey olsun artık dedim. Çünkü şu görüntüden çok hoşlanıyorum. Şöyle bir sorun var ki bu medium tek beden kalmıştı ve bana aşırı büyük geldi. Şu sapları falan bildiğin aşağıya doğru iniyor. <laughs> Buraları da büyük, geniş. Yine de aldım ama işte aşık olunca ne yapacaksın? <laughs> Bir de 10 TL'ydi. Daraltacağım artık, yapacağız bir şey bakalım. Son parça da medium ama bu oldu mesela. Zaten beline kemerle göstermişler bunu mankende. Aynı kemerden bana Shein'in de gönderdiği bir üstte var. Onunla kullanmayı deneyeceğim ben de aynen o şekilde. Kolları böyle. Birkaç alışverişimde de vardı böyle kollu şeyler. Seviyorum ben bu kollardan. Rengi böyle. Önü düz dediğim gibi kemerle bunu değişik bir tarza yönlendirebilirim. Pastelin 34 numaralı bu lacivert likit rujundan aldım. Bunu indirim hesabında paylaştım. Dudağımdaki görüntüsü de var. Alta yazacağım. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Ve bu 7 TL'ye inmişti. Kasadaki kız da fiyatını görünce şaşırdı. Benim bundan niye haberim yok diye. Aslında ben bunu 10 TL olarak zannedip almıştım. Kasada bir baktım 7 TL'ye indi. İkimiz de şaşırdık yani karşılıklı <laughs> olarak. Dediğim gibi bunun dudağımda nasıl durduğunu oradan görebilirsiniz. Hiç bulaştırmayayım şimdi bir tarafıma. Son olarak da Rossmann'dan 23 TL'ye şöyle bir şey aldım. Neden şöyle bir şey diyorum? Şimdi onu anlatacağım size. Bunu aldığım standta çok çeşitli ürün vardı. Mesela fondötenin rengini açmak istiyorsanız bir ürün vardı. Fondöten rengini koyulaştırmak istiyorsanız ürün vardı. Ben de beyaz tenli olarak hani fondöten renklerinden şikayetçi biri olarak, kendi beyazlığıma uygun bir fondöten bulamayan biri olarak fondöten rengi açıcı görünce atladım hemen testerına. Testerını işte kontrol ettim. Cidden işte beyaz bildiğin. Karıştırınca çok güzel olabilir diye düşündüm. Sonra kapalılarına baktım. Bulamadım. Sonra adından bulamadığım için dedim bari renginden bulayım. Hani bu kadar beyaz başka ne olabilir? Fondöten falan olacak hali yok diye. Bu kadar beyaz işte. Bunu elime aldım. Şu altından bakarak. Dedim bunların rengi tutuyor herhalde budur ama ben yine de bir sorayım dedim. Hiç kafama göre bir şey yapmayayım. Sonra oradaki görevli kıza sordum. Dedim ki elimde fondöten açıcının testeri var. Diğer elimde de bu var. Dedim bununla bu aynı mı? Şöyle bir baktı, dedi evet aynı. Ben de güvendim. Aldım bunu. <laughs> Eve geldim, açmadım daha. İşte ne zaman bir merak ettim, açayım dedim. Açtım paketi. Oradaki testerla alakası yok. Oradaki tester hani fondöten rengini açmak için daha böyle koyu, bundan daha koyu, yani daha Kalın formda mı diyeyim ne diyeyim, bu ince bir form geldi. Sonra elime falan sürdüm, denedim. Bildiğim bu beyazlık vermiyor, bildiğim parlaklık veriyor falan. Şok oldum. Sonra araştırdım internetten, adını falan yazdım. Bu fondötene parlaklık veren bir ürünmüş. Fondöten rengini falan açmıyor yani. 23 TL boşa gitti. Yani kullanınca da gidip de bir daha geri vermeye falan şey yapmadım. Şimdi göstereceğim. Highlighter olarak kullanamazsın çünkü çok ince yapılı. Hani uçup gidiyor. Anca fondötene sıkacaksın ki ona ışıltı verecek böyle bir şey. Elimde kaldı. Böyle bir yayacağım şimdi. Boşa gitmesin. Mesela cildimin alt tabanına sürdüğüm oldu bunu böyle. Ama üstüne fondöten geldi falan. Gözükmedi. Fondötenle karıştırmanız gerekiyor bu parlaklık fondöteninize geçsin diye. Gördüğünüz gibi hiç highlighter etkisi yok. Hafif bir parlaklık var sadece. Böyle bir şey 23 TL mi? Yandım şu an bunu anlatırken. Ama ne yapayım, açmıştım artık. Şimdi gidip de hani görevli kız bana bunun doğru olduğunu söyledi diye diretmek falan hiç hoş gelmedi. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Daha çok alışveriş videosu istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı seve seve cevaplıyorum. Yorum bırakabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.